Theo'nun eşi piyanist Johanna Bonger, Vincent'in tüm tablolarını toplayıp dünyaya tanıttı. Bugün Van Gogh kimdir diye biliyorsak bu kadının sayesinde biliyoruz. Halbuki Vincent hayattayken ondan çok korkardı. Onu hep bir tehdit olarak görüyordu. Ama ne gariptir ki en sevdiği kişi yani annesi onun eserlerini yok etmek istiyordu. Ve en korktuğu kişi yani yengesi onu dünyaya tanıttı ve hatırasını yaşattı. bin dokuz yüz on dört yılında Johanna Theo'nun mezarını Vincent'ın yanına taşıtır. Böylece iki kardeş yeniden buluşmuş oluyorlar. Vincent Van Gogh hiçbir zaman resimlerini soyadıyla imzalamadı. Bu da babasına verilmiş bir cezaydı. Annesi ise tarihte soğuk, merhametsiz bir figür olarak kalacaktır. Kardeşi Theo ise bize erdemin ne olduğunu öğretti. Ve gerçekten de müzik için Beethoven ne kadar önemliyse resim için Vincent Van Gogh da o kadar önemli. Evet, Vincent ekonomik ve ruhsal olarak yorgundu. Duygusal olarak zorluklar yaşıyordu. Sanatına rağmen hayattayken toplumda kendine yer bulmamıştı. Belki bu onun suçu bile değildi. Çünkü Vincent hiçbir zaman kendi için yaşamadı. Hep annesini, babasını ya da ölen abisini razı etmeye çalıştı. Ama başaramadı. Sevdiği insanlar onu yaraladı. Uzak durduğu insanlarsa ona sahip çıktı. Van Gogh'un hikayesi aslında hepimizin içinde biraz var. Anlaşılmamak, sevilmemek, geç kalmak ama biraz yerlerde iz bırakmak.